Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf M E B kitabı ölçme değerlendirme sorularına bakacağız. Denklem ve eşitsizlikler konusundaki e, oradaki soruların yine sayfa sayfa çözümlerine bakmaya çalışalım beraber. Birinci sorumuzda bir fark kümesi soruyor. M eksi N kümesi hangisidir demiş. Çizelim, bir sayı doğrusu yapalım. Bunu bu sayı doğrusunda göstermeye çalışalım arkadaşlar. M kümesini kırmızıyla gösterelim. Eksi beş açık, dört kapalı aralığı. Burası bizim M kümemiz. Bu ikisinin arasındaki yer arkadaşlar. Yani eksi beş dahil değil. Şöyle göstereyim, kırmızıyla çizeyim. dörde kadar olan kısım. Neyi göstermek istersen birden sonsuza kadar gidiyormuş. Biri kapalı olduğunu gösteriyorum. Yani dolu olduğunu görüyorum köşeli parantezden. Sonsuza kadar gidiyormuş. Bunu da arkadaşlar şöyle ifade edelim. Şurası. Ama bir dahil. Şimdi kırmızı kümeden mavi kümeyi çıkartacağım. Kırmızı kümeden mavi kümeyi çıkartırsam şurayı bulacağım. Şu çizdiğim yeri. Burasını arkadaşlar şöyle yazacağım. M farklı ne orası oluyor. Burası eksi beşten bakın bire kadar giden bir yer. Eksi beş zaten dahil değil. Şimdi biri çıkardığım için bir bakın mavi kümeye dahildi. Ben orayı çıkartıyorum, o zaman haliyle otomatik olarak bir de dahil olmayacak. Adana aradığımız doğru cevap. İkinci sorumuzun arkadaşlar çözümüne geldiğimizde burada altı sayısını içeriye dağıtmaya başlayacağız. on iki x eksi altı kere dört yirmi dört, bir artı sekiz var. Diğer tarafta da üçü içeriye dağıtacağız. on iki x eksi on iki eksi dört var. Sol tarafın işlemini yaparsam on iki x eksi on altı. Sağ tarafın da arkadaşlar on iki x eksi on altı olduğunu görüyorum. Sağ ve sol taraf x de birbirine eşit olduğu için bu sorumuzun gerçek sayılardaki çözüm kümesi reel sayılar çıkıyor. Üçüncü sorumuza geldiğimiz zaman basit bir aslında e, böyle merdiven şeklinde bir rasyonel sayı sorusu da denilebilir buna. ikiyi diğer tarafa atalım. yirmi bölü üç artı on iki bölü x eksi bir. altıdan iki çıktı dört. Şimdi arkadaşlar ben yirmiyi bu aşağıdaki sayıya bölmüşüm. Sonucu dört bulmuşum. Bakın yirmiyi buraya bölmüşüm. Sonuç dört gelmiş. O zaman bu aşağısı üç olacak. Şimdi bunu bir yazalım. Yani üç artı on iki bölü x eksi birin beş gelmesi gerekiyor. Şimdi burada ne yapıyorum? üçü burayla toplamışım. Sonucu beş bulmuşum. O zaman buranın kaç gelmesi gerekecek? iki gelmesi gerekecek. Peki buranın iki gelmesi için tekrar yazalım. on iki bölü x eksi birin iki gelmesi gerekiyor. Peki bu ifadenin iki gelmesi için şu paydanın altı olması gerektiği mi? on iki bölü altı iki yapar. O zaman paydada x eksi bir var, altıya eşitse ben buradan x'i kaç buldum? yedi buldum. Kolay bir şekilde sorumuzu çözdük.
Peki alttaki soruların çözümüne geçelim. Şöyle kaydıralım biraz ekranımızı. Şimdi dördüncü sorumuzu arkadaşlar düşündüğümüzde e, x artı dört bölü x eksi iki artı x eksi beş bölü x artı üç eşittir x artı dört bölü x eksi iki artı üç bölü dört. Şimdi bakın burada her iki tarafta şu iki tane değer aynı olduğu için ben bunları sildim. Sol tarafta elimde x eksi beş bölü x artı üç. Sağ tarafta elimde üç bölü dört kaldı. Bir içler dışlar vuruyorum buradan. dört x eksi yirmi şöyle göstereyim. Eşittir üç x artı dokuz geldi. Ben bu üç x'i buraya, yirmiyi buraya atarsam x dediğim değeri yirmi dokuz olarak bulacağım. Kolayca çıktı. Peki bir diğer soruya gelelim. Beşinci soruya. Buradan m artı ikiyi altıya bölmüşüm. Bölüm n eksi üç kalan dört. Peki nasıl yazarız bunu? M artı iki eşittir altı çarpı n eksi üç artı dört. Ben burayı dağıtırsam m artı iki altı n eksi on sekiz dört daha eksi on dört yapacaktır. ikiyi diğer tarafa atarsam m sayısını altı n eksi on altı olarak bulacağım. Sanırım yanlış bir işlem yapmadıysak. Peki benzer şekilde n sayısını bulalım. Bakın burada n artı beşi beşe bölmüşüm. Bölüm iki kalan üç. O zaman ben bunu beş çarpı iki artı üç olarak yazarım. Buradan n artı beş sağ tarafın on üç geldiğini görüyorum. beşi diğer tarafa atarsam n'i sekiz buldum. Arkadaşlar gider burada n yerine sekiz yazarsam cevabım gelecektir. M dediğim sayı altı çarpı sekiz eksi on altıdan kırk sekiz eksi on altı kaç yapıyor? otuz iki yapıyor sanırım. Bizim aradığımız doğru cevap burada bu olacak. Peki bu sayfadaki son sorumuza geldiğimizde A B iki basamaklı doğal sayısının A artı B toplamına bölümünde bölüm dört kalan üç olduğuna göre kaç farklı A B yazılabilir demiş. Şöyle yukarıda yapalım arkadaşlar bunu. Şurayı silelim. Bakın şimdi. Ben A B doğal sayısını iki basamaklı bir doğal sayıymış bu. Ben bunu A artı B'ye bölmüşüm. Bölümü dört, kalanı üç bulmuşum. Peki ben bunu nasıl yazarım? A B sayısı dört çarpı A artı B artı üç. Şimdi A B iki basamaklı bir sayı olduğu için çözümlerim ben bunu. on A artı B dördü içeriye dağıtırım. dört A artı dört B artı üç olur. Arkadaşlar dört A'yı sol tarafa, yani onu şöyle göstereyim farklı bir kalemle. dört A'yı buraya, B'yi buraya atarsam altı A eşittir üç B artı üç bulacağım. Her tarafı üçe böldüğüm takdirde iki B eşittir B artı bir gelecek. Şimdi kaç farklı A B sayısı yazılabilir demiş. Değer vereceğim. B'ye bir verirsem burası iki yaptı. Sol tarafın iki gelmesi için A'ya bir verdim.
B'ye üç verirsem burası dört yaptı. A'ya iki verdim. B'ye beş verirsem burası altı yaptı. A'ya üç verdim. yedi verince e, dört verdim. dokuz verince de beş verdim. Yani benim yazacağım A B sayıları on bir oldu, yirmi üç oldu, otuz beş oldu, kırk yedi oldu ve elli dokuz oldu. B'ye başka rakam veremiyorum. O yüzden burada benim yazabileceğim sanırım beş tane değer vardır. Şimdi burada şöyle buraya beş işaretlersek, ki bakın beş ışıklara da vermiş adam bize. beşi işaretlersek hata yapacağız. Çünkü çok basit bir nüans var burada. Bölme işleminde buradaki bölen kalandan büyük olacak. Yani A artı B'nin üçten büyük gelmesi gerekiyor. Peki benim verdiğim bu ikililerden bir artı bir A ve B'ye bir verirsem şu ilk satırdaki kısım iki yapıyor. iki üçten büyük değil. O zaman ben bunu veremeyecekmişim bakın. O yüzden şuradaki ilk sayımızı siliyoruz. Cevabımız buradan kaç geliyor? dört geliyor. Diğerlerinde böyle bir durum söz konusu değil çünkü arkadaşlar. Peki. Diğer sayfadaki soruların şöyle çözümlerine bir bakalım. Evet. yedi. Aşağıdaki sayılardan hangisi iki, üç ve dört ile tam olarak bölünebilir? Arkadaşlar bir sayı iki, üç ve dört ile tam olarak bölünebilirse bu sayı iki, üç, dördün katıdır. O zaman ben burada ekok iki, üç, dört bakacağım. Bunların ekoku on iki gelecek. Yani benim aradığım sayı on iki ve katı olmak zorunda. on ikinin katlarını arkadaşlar burada düşünebilirim. Ya da ne yaparım? iki, üç ve dört ile bölünebilme kurallarını inceleyebilirim. Şimdi on ikinin katlarına tek tek bakmak bu soruda biraz zahmetli. O yüzden bölünebilme kurallarını irdeleyerek gidelim. yüz kırk beş bir kere tek sayı ikiye bölünmez. Kafadan eledim. iki yüz kırk iki son basamağı tek e, çift sayı yani iki olduğu için ikiye bölünür. üçe bölünür mü? Rakamlarını topluyorum. sekiz yapar. üçe bölünmez. Eledim. üç yüz altmış altı ikiye bölünür son basamaktan dolayı. Rakamlarının toplamı on beş yapar. üçe bölünür. dört ile bölünebilmesi için son iki rakamının son iki basamağının yani altmış altının dörde bölünmesi gerekir. Fakat mümkün değil. dört yüz elli altı son basamakta altı var. ikiye bölünür. Rakamlarını toplarsam on beş yapar. üçe bölünür. Son iki basamağına bakarsam elli altı olacaktır. Yani dört yüz elli altıyı şöyle inceleyelim. Son basamak altı. Bu yüzden ikiye bölünür.
dört yüz elli altının rakamlarını toplarım. on beş yapar. üçün katıdır. Bu yüzden üçe de bölünür. dört yüz elli altının son iki basamağını alırım. elli altı. elli altı dörde bölünür. on dört yapar. O yüzden bu sayı dördün de katıdır. O yüzden dört yüz elli altı iki, üç, dördün hepsine bölünebilen bir sayıdır. yirmi üç basamaklı kırk iki, kırk iki, kırk iki diye giden bir sayımız var ki son basamağı dört. yirmi üç basamaklı olduğu için kırk iki, kırk iki, kırk iki, kırk iki nokta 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 kırk iki. Buraya kadar yirmi iki basamak yazacağım. yirmi üçüncü basamak dört olacak. Buraya kadar yirmi iki basamak yazmak ne demek? O zaman şu kırk ikilerden şu şekilde kaç tane kullandım şuraya kadar? Buraya kadar on bir tane kırk iki kullanıldı. Çünkü her bas, her kırk ikide iki basamak olduğu için iki çarpı on birden yirmi iki basamak olur. Bir de dört var burada. yirmi üç basamak olacaktır. kırk ikinin rakamları toplamına bakarsam dört artı ikiden altı bulacağım. Çünkü dokuz ile bölümünden kalanı bulmak için rakamlar toplamına bakıyorum. Burada on bir tane altı var. altmış altı artı dört var fazlalık şu dışarıdaki kalan. Toplam buranın rakamlar toplamı yetmiş yaptı. yetmişin dokuza bölümünden kalanı bulacağım. Yine rakamlarını toplayabilirim yetmişin. yedi artı sıfır yapacaktır. Burası yedi olduğu için aradığımız kalan yedi olacaktır arkadaşlar. dokuzuncu soruya geçtiğimizde beş basamaklı dört x beş altı y sayısının hem üç hem de beş ile bölümünden kalan ikiymiş. Bir kere beş ile bölümünden kalan iki diyorsa son basamak ya ikidir ya da yedidir. beş ile bölümünden kalanı bitirdik. Şimdi üç ile bölümünden kalanı bulmak için rakamlarını topluyorum. dört, altı daha on, beş daha on beş, iki daha on yedi artı x, üçün katı artı iki, ikiyi diğer tarafa atarsam on beş artı x, üçün katı buradan x sıfır, üç, altı ve dokuz değerlerini alır ki on beş ile toplandığı zaman üçün katı gelsin. Sağ tarafa geldiğim zaman dört, altı daha on, beş daha on beş, yedi daha yirmi iki artı x, üçün katı artı iki kalan iki olduğu için ikiyi diğer tarafa atarsam yirmi artı x üçün katı geliyor. Hangi sayılar olur üçün katı olabilmesi için? X'e bir gelir, dört gelir ve yedi gelir. Şimdi ben burada y'yi iki bulmuştum. X'i de sıfır, üç, altı ve dokuz buldum. O zaman toplamları ne olur bunların?
sıfır ile ikiyi toplarım iki bulurum. üç ile ikiyi toplarım beş bulurum. altı ile ikiyi toplarım sekiz bulurum. dokuz ile ikiyi toplarım on bir bulurum. Sağ tarafa geldiğim zaman y'yi yedi bulmuştum. bir ile yediyi toplarım sekiz bulurum. X'i bir buldum. X'i dört buldum. on bir buldum. X'i yedi bulunca da cevabı on dört buldum. Aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş x artı y. ikiyi görüyorum. beşi görüyorum. sekizi görüyorum. on biri görüyorum. Fakat on beşi göremiyorum. on beş olamaz. Aradığımız cevap on beş olacak. Peki burayı bir temizleyelim. Diğer sorularımızın çözümüne bir bakalım. Şimdi onuncu soruyu arkadaşlar burada bir çözmeye çalışalım. x dört y z ve x yedi y z dört basamaklı birer doğal sayıdır. x dört y z sayısının on bir ile bölümünden kalan dört olduğu için x y z sayısının x yedi y z sayısının on bir ile bölümünden kalan nedir? Şimdi burada x yedi y z sayısı on bire bölünüyor. Burada bir bölüm, bir de kalan. Kalanı da işte k değil. Buradan ne yazabilirim ben? x yedi y z on bir a artı k, K'yı arıyorum. Aynı mantıkla x dört y z sayısı on bire bölünüyor. Buraya b diyelim, kalanı dört bulalım. Bu durumda x dört y z sayısı on bir b artı dört oluyor. Arkadaşlar bunları çıkartalım. x yedi y z'den x dört y z'yi çıkartırsam üç yüz, on bir a'dan on bir b'yi çıkartırsam on bir parantezinde a eksi b, k'dan da dördü çıkardım. Şimdi bu ne demek? Burayı yorumlayalım beraber. Burada adam bize ne yapmış? üç yüzü oturmuş, on bire bölmüş, böyle bir bölüm, böyle de bir kalan bulmuş. O zaman ben ne yapacağım burada? Bunu görebilmek için üç yüzü on bire böleceğim. iki defa var. yirmi iki yapar. Burası seksen olur. seksende on bir yedi defa var. yetmiş yediden kalan üç gelir. Yani şu k eksi dördün üç gelmesi gerekiyor. Bu durumda k sayısının yedi geldiğini kolaylıkla yakalayabiliriz. Peki. Şimdi on birinci sorumuza on iki ve on üçe de bakalım. Burada ilk aşamayı bitirmiş olalım arkadaşlar. on bir. A doğal sayısının sayfa sayfa gideceğiz bu arada. Yine yüz seksen dördü çözüyoruz. Sonra yüz seksen beşe, yüz seksen altıya sırayla geçeceğim. A'yı on beşe bölmüşüm. Bölüm x kalan dokuzmuş. A'yı on beşe böldüm. Bölüm x kalan dokuz.
X doğal sayısının dört bölümünden kalan da birmiş. X'i dörde böldüm. Burada y olsun, kalan da bir. Bu durumda a ne gelir? on beş x artı dokuz. X ne gelir? dört y artı bir. Bize a'nın on iki ile bölümünden kalanı soruyor. Arkadaşlar bu x'i götürüp yerine yazalım. A sayısı on beş, x yerine dört y artı bir artı dokuz yazdım. Dağıtalım içeriye. altmış y artı on beş artı dokuz, yani altmış y artı yirmi dört geldi A sayısı. Şimdi ben bu sayıyı kaça bölmek istiyorum? A sayısını on ikiye bölmek istiyorum. A'yı on ikiye bölmek demek, altmış y'yi de on ikiye bölmek demek, yirmi dördü de on ikiye bölmek demek. Arkadaşlar burada hem altmış on ikiye bölünür, hem de yirmi dört on ikiye bölünür, hem de tam bölünür. Tam bölüneceği için kalan bulmayacağız. Peki on ikinci soruya geçelim. altıya, sekize ve dokuza bölündüğünde dört kalanını veren en küçük iki basamaklı doğal sayı aşağıdakilerden hangisine tam bölünür? Şimdi ben bir iki basamaklı doğal sayı arıyorum. altıya bölündü dört kalanını. sekize bölündü dört kalanını. dokuza bölündü dört kalanını verdi. Hepsinden dört çıkartıyorum. A eksi dört altının katı, sekizin katı, dokuzun katı. O zaman A eksi dört altı, sekiz ve dokuzun ekoku. E, şuraya altı, sekiz, dokuz yazacaktım. Evet. altı, sekiz, dokuzun ekoku. Arkadaşlar altı, sekiz, dokuz kaçta birleşir? yetmiş ikide birleşir. Bize en küçük iki basamaklı doğal sayı dediği için burada kalmalıyım. dördü diğer tarafa atarsam A'yı yetmiş altı bulacağım. yetmiş iki artı dörtten. yetmiş altı hangisine tam bölünür? yediye bölünmez. on üçe de bölünmez sanırım. on altıya bölünmüyor diye biliyorum. yirmi üçe de bölünmez. on dokuza bölünür. dört defa vardır. Peki. Son sorumuza gelelim. Şurayı sileyim. Evet. Son soruda, on üçüncü soruda ne yapacağız? Bir okuyalım. Yaşar'ın iki bilyesi daha olsaydı bilyeleri dörderli, beşerli ve altışarlı gruplara ayrılabilecekti. Şimdi Yaşar'ın demek ki y tane bilyesi var. Ee, dörderli gruplara, beşerli gruplara ayrılsaydı, yani iki bilyesi daha olsaydı, yani demek ki eksik. Yani dört x'ten iki eksik, beş y'den iki eksik, altı z'den iki eksik. Şimdi iki bilyesi daha olsaydı o zaman dört x, beş y, altı z olacaktı. Bu durumda y artı iki, e, yani y Yaşar arkadaşlar. Şuradaki y'yi şöyle büyük harfle yapalım. Diğer y ile karışmasın. Y artı iki ekok dört, beş, altı bulacağız. dört, beş, altının ekokunu alırsak arkadaşlar buranın ekokunun altmış çıktığını görebiliriz. Yaşar'ın bilyelerinin sayısı ne olabilir? Şimdi y artı iki altmışın katı. Şimdi altmışın katlarını düşünerek e, burada değer vereceğim. K'ya dört verelim. Bu durumda y artı iki iki yüz kırk gelir. At ikiyi diğer tarafa. Y iki yüz otuz sekiz gelir. Şıklardan burada yardım alıyoruz tabii ki de. Ceyhan aradığımız doğru seçenek.